Ekim ayında hayatımda yeni neler olacak? Hangi alanlarda değişimler yaşayabilirim? Videomuzun başlığı bu. İki deste olması deste seçmeli değil. Dişil enerji, eril enerji kartları. Bu sayede kendi hayatınızdaki değişimleri hangi alanlardan geldiğini öğrenirken aklınızdaki kişinin de eril ya da dişil olması fark etmiyor. Onun hayatındaki bir takım değişimleri de öğrenme şansınız olacak. Bu avantajlı bir fal diye, bir açılım diye düşünüyorum. Daha doğrusu bir enerji okuması diye. Herkesin en yüce hayrına olsun diyorum ve tabii ki de dişil enerjiyle başlıyorum. Eril enerjinin kartlarını şuraya alalım. Bu videomda bir yenilik olarak cevap kartlarımı da kullanacağım. Bölümün sonunda sorunu sor diyeceğim ve sana 3 tane cevap vereceğim. İster üçünden birini seçersin, istersen de üçüne de ayrı soru sorup cevap alabilirsin. Evet, tabii ki de After Tarot destem de benimle birlikte olacak. Çünkü niye? Bu bir adım sonrayı gösteriyordu. Yani orada bir şey çıktı. Bu neyle ilgili? Hemen After Tarot bana cevap veriyor. Dolayısıyla sizlere de. O zaman hadi bakalım başlıyoruz. Enerjinizi yollayın. Ve ben de şu anda diyorum ki en doğru cevaplar, en gerçek cevaplar, en açıklayıcı bilgiler bizimle olsun. Kuantum alandan tüm olasılıkları alalım. Neyi bilmemiz gerekiyorsa bu kartlar aracılığıyla bu cevaplar bizimle buluşsun diyorum. Ve dişil enerji için kartları dağıtmaya başlıyorum. Dişil enerji Ekim ayı itibarıyla hayatında ne gibi yenilikler yaşayacak? Hangi alanda nasıl değişimler olacak? Farklı neler bilebiliriz? Şu kartı görmek istedim. Tam yukarıdan ışık parlaması geliyor diye yukarı ışığı açmadım ama umarım bu sefer de çok karanlık olmuyordur. Daha ziyade sesime odaklanırsanız, çünkü zira herkesin kartları yorumlayışı farklıdır. Amacımız burada kart anlamlarını anlatmak değil, o anlamlarla akışta gelen enerjiyi anlamak. Hadi bakalım, dişil enerji zafere doğru yol alıyor gibi. Oo, zaferde bir güneş var. <laughs> Uzun süredir mücadele verdiği bir konuda ya da mücadele vermek üzere harekete geçeceği bir konuda dişil enerji güneşli oluyor. Zaferle güneşi buluyor.
Niye bir de ayırdım biliyor musunuz? Erillerin ve dişillerin hayat beklentileri birbirinden farklı. Yani hayattaki amaçları, hedefleri, istekleri farklı olduğu için her iki cinsin hayatında farklı alanlarda yenilikler gelecektir. Şimdi bir kılıç kraliçesiyle başlatıyoruz burayı. Bakayım hepsi görünüyor mu? Evet, görünüyor bütün kartlar. Sıkıntı yok gibi. Dişil enerji kılıç kraliçesiyle geliyor derken neyi kastetmek istiyorum? Kılıç kraliçesi, kılıçlar, fikir ve düşünce, iletişim, daha ziyade hava elementi, sosyalleşmekle, sosyal alanlarla ilgili bir elementtir. Ve buradaki dişil enerji bir takım istek ve taleplerde bulunmuş karşı cinsinden. Yani ya da bir takım talepler ve teklifler gelmiş. Ama onun böyle elini kaldırıp yani burada bana uymayan bir şeyler var dediği durum içerisinde görünüyor dişil enerji. Bunun nedeni olarak da burada bir imparator kartımız var. İmparator son söz sahibi kişi demektir. Yani kendine yapılan bazı teklifleri daha yetersiz bulacak. Çünkü burası kupa prensi. Yani dişil enerjinin beklediğinden daha küçük atılan bir adım ve dişil enerjinin buna, yani bu bana uymadı gibi bir tarz var. Şimdi kartların geneline de baktığımda bunu şu anda görüyorum. İki ayrı desteden zafer kartı geliyor dişil enerjiye. Ekim ayında sevgili dişil enerji hayatına çok güzel zaferler gelecek. Yani dengesiz giden durumlar, bilinçaltındaki bazı karanlık noktaların açığa çıkması, bazı gizemlerin, sırların aydınlanması, merak ettiğin konuların cevaplarının da sana ulaşması söz konusu. Yani Ekim ayında sen çok büyük olasılıkla bunu açılımı dinlemeye denk gelen sen çok büyük olasılıklarla, tabii ki olasılık dahilinde her şey, sen istediğin zafere doğru ulaşacaksın. Kılıç ası da bunu söylüyor bize. Yani amacına ulaşman konusunda son bir aşaman kalmış. Ve Ekim ayında bu son aşamayı gerçekleştiriyorsun. Kendi hikayenle burası örtüşüyorsa bu açılım sana Ekim ayında bu müjdeleri veriyor. Yani bir süredir hafife aldığın, beğenmediğin, tam da istediğim gibi demediğin bazı alanlar var. Karşı taraf biraz böyle narsistçe davranıyor, bencilce davranıyor. Hatta sen ile hava elementi olmak zorunda değilsin. Hava elementi ikizler koç terazi burcunu, ikizler kova terazi burcunu anlatır ama aynı zamanda kararlı, soğuk duruşlu, kararını verdikten sonra bundan dönmeyen, netleşen ve istediğini alana kadar da taviz vermeyecek olan bir dişil profilini çiziyor Kılıç Kraliçesi burada. Ve de diyor ki ben bu zafere mutlaka ulaşacağım. Ana konun aşkla ilgili geldi senin Ekim ayında. Tabii ki iş hayatı ve kariyerle ilgili de bir sürü merak eden insanlar vardır ama kolektifin enerjisinde, dişil enerjisinde aşka dair konular olduğu için buraya yansıyan kartlar da bu açılımda böyle. Zaten burç burç Cevapları veriyoruz. Pek çok açılımlar yapılıyor. Kolektif enerjide öne çıkan konu Ekim ayında da dişil enerjide aşk olacak. Ama bu sefer böyle bekleyen mağdur durumda değil de isteğine ulaşmanın önündeki engeli yıkıp geçecek bir dişil enerji var burada. Nereden anlıyoruz bunu? Güneş kartı bize bu müjdeyi veriyor. Şükürler olsun iki tane de zafer kazanmış süvari mi diyeyim? Evet, süvari olabilir, prens olabilir, prenses olabilir. Kortej eşliğinde zafer çelengiyle geçiş yapıyor bir tören. Bu aynı zamanda halka açık bir tören de demektir. Ve ev konusu var şurada enerji formatında. Bu eve kavuşacak olduğunu gösteriyor. Çok nadir olan birkaç kişi için ise ev ve evle ilgili konular olabilir. Bu konularda mücadeleni kazanıp zafer mücadeleni verip zafer kazanacağını söyleyebilirim. Ama burası çok az bir olasılık olarak geldi. Şu kart da bize aşkı iyice mühürlüyor. Aşkı, birleşmeyi, ilahi aşkı ve sevdiğinden haber gelen, iletişimin kurulduğu bir mektup var burada. Harika bir mektup. Önemli bir mektup. Mühürlü bir mektup olduğuna göre önemli. Şimdi bu konu aşk olarak netleştiğine göre dengesiz koşullar varmış. Yani acaba olur mu, olacak mı, olmayabilir mi diye korkuların barındığı dengesiz koşullar, işte gidip gelen durumlar. Çünkü tılsım ikilisi dalgalı bir deniz gibi düşünün. O denizin ortasında küçücük bir fındık kabuğu kadar bir tekne ayakta kalmaya çalışıyor ve devasa dalgalar okyanusun tam ortasında. Böyle badireli bir takım durumlardan evvel Allah'ın izniyle, burada hemen resmiyle göstereyim bakın. Sembolizmalar çok önemlidir tarotta. Bu dev dalgalarda bu küçücük yelkenli tekne her neyse ayakta kalmaya çalışıyor. Oldukça zor bir durumdan zafere ulaşmayı veriyor size Ekim ayı. Hayırlı olsun diyorum. Sizinki çok güzel geldi. Aşktan yana geldi. Bakalım aşkla ilgili buranın mesajı nedir? Yakın gelecekte, evet bu zaferi yakın gelecekte elde ediyorsun sevgili dişil enerji. Şimdi sana söylediğim gibi 3 tane kart senin için çekeceğim. Lütfen kafanda sorularını belirle. Sorunu kartlara gönder. İster bir tane, ister iki tane, ister üçüne birden soru gönderebilirsin. Yani istersen soruyu tek tutup 3 karttan birini seç. İstersen her bir kart için ayrı bir soru düşün. Evet. Bu ışık formatı sizin için iyi midir bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirseniz. Kartlara yansıyor bir türlü tavandan gelen ışık ama o daha iyiydi diyebilirsiniz. Evet, sorunuz için birinci kartı seçtim. İkinci kartı seçtim. Ve üçüncü kartı seçtim. Senin sorun için cevap hangisindeyse onu da sen seçeceksin. Sorunu kendin sordun, cevabını karttan seçeceksin. Ben birinci kartı açıyorum. Birinci kartın cevabı olası değil. Sorduğun soru her neyse olası değil gibi bir cevap geldi. İkinci karta bakıyorum. Yeni bir yol dene, yeni bir yol açılacak senin için. Ve üçüncü kart bağışlama.
Şimdi şöyle izah edeyim. Hani ya zafer kazanacaktım diyorsunuz. Burada işte dedim ya, bir kılıç asıyla bir mücadeleniz var. Bunu kazanmanız için tek bir aşama ve tek bir hamle kalmış. Aslında burası size karşınızdaki insana kızgınlığınızı affedin diyor. Belki de o insana karşı derin bir kızgınlık taşıyorsanız, kızgınlık insanı zafere ve başarıya götürmez. Kızgınlığı bırakmanı, yeni bir yol denemeni, bu kafayla, bu enerjiyle, bak bu zafer senin önünde hazır bekliyor ama sen bu kafayla bu zafer senin için olası değildi diyebilir. Üç kartı tek bir açıdan yorumladığımızda. Her biri tek tek de cevap olarak geldi. Senin enerjin hangisini çektiyse. Evet, şimdi kendin için sen bir dişil enerjiysen dinledinse şimdi eril enerjinin hayatına bakalım. Ekim ayında nerelerden ne gibi değişiklikler, yenilikler geliyor. Aklındaki kişi için de bunu dinleyebilirsin. Bakalım eril enerji için en doğru cevaplar, en gerçek cevaplar bizimle olsun diyoruz. Eril enerji bariyer kurmuş kendine. Oo, bütün kartlar attı. Tabii ki de hepsini alamayız. Ama eril enerjinin hayatında bazı sıkıntılar ya atlatmış ya bazı sıkıntılar atlatma olasılığı var. Evet. Sevgili eriller, bunu siz de kendiniz için dinliyorsunuz efendim. Bir badire geçirmiş olabilirsiniz, yaralanmış yakın bir zamanda. Bu alanda bir değişiklik yaşayacaksınız. Çünkü nerede değişiklik yaşayacağınızı öğrenmeye çalışıyoruz. Kartlarınız çok hareketli. Oh, bir de Kılıç Kralı geldi. Kılıç Kralı savaşçı bir kraldır ve zaten de yara almış ama temkinli davranmak için kendini, etrafını surlarla, bariyerlerle çevirmiş. Şimdi hayatındaki bir alanda daha temkinli hareket etmek istiyor olabilirsin ama kararlı mısın? Evet, Kılıç Kralı kararlı olduğunu söylüyor. Fakat bir denge gelecek. Yani çok hırslı bir şekilde alanlara yöneliyorsan, hırs yapıyorsan, ben işte kazanmadan bu böyle bitmez, bu benim istediğim gibi değil diyorsan, buralarda daha temkinli hareket etmeye karar vereceğin görülüyor. Dengeye geleceksin. Bu dengeye gelmek sana iyi mi gelecek? Evet, dengeli hareket ettiğinde dünyana da tutarsızlık olan alanlara da şifa ve denge gelecek diyor. Yani hırslarını biraz baskılayacak gibi görünüyorsun.
Bu bazı güç durumlardan kurtulmanı sağlayacak. Takılan maskeler çıkacak. Belki sen çıkaracaksın bu maskeyi. Yani çok güçlü biri gibi duruyor olabilirsin. Burası da söz konusu. Çok güçlü gibi görünmekten artık kendini biraz daha geriye çekebilirsin. Yani belki de güçlü görünebilmek uğruna olur olmadık risklerin altına girdin ve çeşitli yaralar aldın. Artık bunu fark edip daha dengeli davranacak olabilirsin. Hayatına geçmişten gelen biri, geçmiş eskiden tanıdığın biri ya da geçmiş bir koşul ya da geçmişte düzensiz ve dengesiz olan durumlarda ilgili dünya kartı dünyanın olumlu ve pozitif güzelliklerin geleceğini söylüyor. Geçmişten gelen biri olabilir. Geçmiş bir konunun hayatına getirdiği dengesizliklerin dünya kartıyla, çünkü dünya kartı çok güzel bir karttır. Olumlu ve pozitif ve güçlü bir karttır. Şimdi şey de öyle, büyük arkanadan geliyor bunlar. Denge kartı, dünya kartı, aziz kartı, bunlar büyük ve güçlü kadersel kartlardır. Bu üçünü de tek olarak ayırdığımda bazı konularda inat etmeyi bir tarafa bırakacaksın. Çünkü Aziz sabit fikirli bir insandır. İnancı yüksektir, saygınlığı vardır, tuttuğunu yolla göstericidir ama biraz eski kafalıdır. Eski yöntemlerle hareket eder ama şu iki kart senin artık kendini inat etmeyi bırakıp hırsla eski yöntemlerle hareket etmeyi bırakıp yepyeni bir alanda yepyeni bir kişilik sergileyeceğini söylüyor ve ne tesadüftür, her ikisi de değnek ası, iki ayrı desteden. Hızlı başlangıçlar, hızlı başlangıçlar, değnek ası, tutkulu, hızlı, yaratıcı hayatında artık eskiyi bir tarafa bırakıp yepyeni bir alan açıyorsun kendine sevgili eril enerji. Dünyana bu yenilikler geliyor. Belki de işte geçmişin sana fayda getirmediğini göreceksin. Eskinin senin dengeni, hayatını düzensizleştirdiğini göreceksin ve eskiyi artık mazide bırakmayı tercih edeceğin bazı konular var hayatında. Onları sevgiyle bir tarafa koyacak ve kendi yolunu yeniden yepyeni şekilde çizecek görünüyorsun. Tarzın değişecek, belki görüntün değişecek, belki yepyeni bir kıyafet tarzı işte, yani sadece karakterin değil, karakterinin dışa yansıması da değişecek ve sen şu maske kartıyla buradan yola çıkıyoruz. Artık insanlar ne der diye belki çok kafaya takıyordun. Veya <clears throat> etrafındaki <clears throat> pardon, etrafındaki insanlara göre şekil alıyordun. Artık bunu bırakacağın görülüyor. İşte çok aşırı belki cesur görünüyordun. Bunu da bir tarafa bırakacaksın. Olayları kahramanlık yapmak yerine çok daha böyle gerçekçi bir perspektiften inceleyerek zorlukları aşacaksın. Önünde aşılmaz gibi görünen bir dağ var. O dağı aşmak üzere yeni yöntemler geliştireceksin. Çünkü bugüne kadar izlediğin yöntemle bu dağ aşılmamış.
Ve mükemmel zamanlama. Evet, bu başarı senin için çok da mükemmel bir zamanlama. Çok hızlı, çok hızlı yeniliklere açık olacağın bir döneme giriyorsun. Açık değilsen de açık olmanı tavsiye eden kartlar seninle birlikte sevgili eril enerji. Evet, senin için de tabii ki de 3 tane cevap kartı çekeceğim. Lütfen soruna odaklan. Senin için değişimler bu hikaye seninle ilgili değilse en azından kendi sorunu şu anda düşün, sor. İster tek bir soru, tek bir cevap seç, ister 3 ayrı soru, 3 ayrı cevap al. Evet. Sanıyorum düşündüm. Birinci kartı senin için ayırıyorum. İkinci kartı ayırıyorum. Ve üçüncü kart. Bir saniye kadar daha bakıp bekliyorum. Senin için en sıcak gelen kart hangisi ise 1, 2 ve 3. Açıyorum cevapları. Birinci kartın cevabı bağışlama. Demin de çıkmıştı dişil enerjiye de. Bağışlama kartı çıkmıştı. Bağışlayın canım birbirinizi. Yardımsever insanlar ikinci sorunun cevabı. Yani ikinci soruda sorduğun soruya alacağın cevap bir şeyleri başarmak için sanıyorum etrafında yardımsever insanlarla işbirliği yapacaksın. Üçüncü, önümüzdeki birkaç ay içinde diyor. Üçüncü sorunun cevabı da önümüzdeki birkaç ay içinde. Evet, bu açıklamamız bu kadardı. Benden danışmanlık almak isterseniz bu videonun altında linkim var. Melysid.com'da profillerden beni Shadow olarak bulabilirsiniz. Başka ne söyleyebilirim? Her gün 23 ile 03 arasında o günkü danışmanlıkları dönüyorum. Yani 24 saat aslında online'ım. Yazabilirsiniz, gönderebilirsiniz. Dönüşüm mutlaka gece saat 03'e kadar olacaktır. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.